Merhabalar arkadaşlar, herkese selam. Artık bu benim girişim olacak sanırım. Merhabalar arkadaşlar, herkese selam. Çok sevdim ben bunu. Arada kalmıyorum böylece. Neyse. Bugün aslında bir vlog çekmeyecektim. Hiç aklımda yoktu. Şu an saat sanırım dört buçuk falan akşam. Akşam dört buçukta vlog mu başlar? Ama sabah uyandım çünkü hiçbir şey yapmadım. Dersim falan da yoktu. Kalktım. İdmana gittim saat on bir buçuk on iki gibi. Ee, şimdi idmandan çıktım. Duşa girdim, çıktım. Ama dedim ki bir düşündüm. Şöyle bir günün geri kalanına baktım. Bu akşam bir arkadaşımızın doğum gününü kutlayacağız. Yani hiç öyle şey böyle um, lüks falan bir şey değil. Okulun sahilinde ateş yakacağız. Ateş başında pizza ve bira yani. Hani bu yani plan. Ee, ama dedim ki güzel görüntüler çıkabilir. Hani siz de diyorsunuz ne olursa olsun çek koy çek koy. O yüzden dedim ki ben kamerayı elime alayım. Bu akşamı da bir vloglayayım dedim. O yüzden şimdi duştan çıktım. Size bir merhaba diyeyim dedim. Şimdi hazırlanacağım. Hemen saçlarımı falan bir tarayacağım, giyineceğim. Ondan sonra sahile doğru yola çıkacağız. Bütün arkadaşlarımız oldu orada. Bütün arkadaşlarımız orada olacak. Yani takım değil daha çok. Bu doğum gününü kutlayacağımız kız normal arkadaş grubumuzdan, hani sporcu olan bir kız değil. İsmi Bianca. Ee, o yüzden takımdan ziyade böyle normal okuldan normal öğrenci olan arkadaşlarım olacak. Ee, ama dediğim gibi umarım güzel bir şeyler çıkar diyorum. Güzel bir şeyler çıkacağını düşündüğüm için de bu videoyu çekiyorum. Oldu o zaman. Şimdi hazırlanacağım. Sahilde görüşürüz.
Ja, de istekere
Güldüm, böyle oldu. Duştan çıktığım için um, dudaklarım biraz kuruydu. Sonra gülünce çatladı orası. Ama daha iyi. Ama kremimi sürmem gerek yine. Neyse. Hazırım, hazırım. Gidiyoruz. Sevdiniz mi ojeli rengimi? Çok tatlı oldu bence. Gidiyoruz şimdi. Bunda giydiğim şey böyle rahat. Rahat yani.
Kerim, who are you?
The dream, the one and only.
<laughs> Bu e, doğum günü kızının sevgilisi. You're the boyfriend. Oh, the birthday girl.
Basically.
That's, that's all he is.
That's all I ever will be. The boyfriend.
Kötü bir haberim var. Bir iyi bir kötü haberim var. İlk hangisini söyleyeyim? Kötü olanı. Kötü olan sanki hafiften yağmur yağmaya başladı. Sanki değil, başladı yani. Ve o şeyin üstü açık yani. Eğer yağmur yağarsa bilmiyorum. Hani bildiğiniz yağmur yağarsa e, yakamayabiliriz. Evet, bayağı, bayağı yağıyor. Şimdi iyi habere geçiyorum. İyi haber burada. Hola.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Tam vlog çekeceğim diye böyle oldu. Ben size söyleyeyim. Neyse. Bakalım şuradaki insanlar ne yapıyor. Kendilerine küçük bir e, CrossFit istasyonu koymuşlar burada. Kurmuşlar. CrossFit yapıyorlar herkes. Herkes dediğim birkaç kişi bak.
Feels like we're on the edge right now. I wish that I could say I'm proud. I'm sorry that I let you down. Let you down. All these voices in my head get loud. I wish that I could shut them out. I'm sorry that I let you down. Let, let you down.
Yeah. I guess I'm a disappointment. Doing everything I can, I don't wanna make you disappointed. It's annoying. I just wanna make you feel like everything I ever did was never trying to make an issue for you. But I guess the more you thought about everything, you were never even wrong in the first place, right? Yeah, I'ma just ignore you, walking towards you. With my head down, looking at the ground, I'm embarrassed for you. Paranoia. What did I do wrong this time? That's parents for you. Very loyal. Should I have my back, but you put a knife in my hands before? What else should I carry for you? I care for you, but the edge right now. I wish that I could say I'm proud. I'm sorry that I let you down. Let, let, let you down. All these voices in my head get loud. I wish that I could shut them out. I'm sorry that I let you down. Let, let, let you down.
Yeah, don't talk down to me, that's not gonna work now. Packed all my clothes and I moved out. I don't even wanna go to your house. Every time I sit on that couch, I feel like you lecture me. Eventually, I bet that we could've made this work and probably would've figured things out. But I guess I'm a letdown, but it's cool, I checked out. Oh, you wanna be friends now? Okay, let's put my fake face on and pretend now. Sit around and talk about the good times that didn't even happen. I mean, why are you laughing? Must have missed that joke, let me see if I can find a reaction. No, but at least you're happy. Feels like we're on the edge right now. I wish that I could say I'm proud. Sorry that I let you down. Oh, I let you down. All these voices in my head get loud, and I wish that I could shut them out. Sorry that I let you down. Oh, I let you down. Yeah, I'm sorry. I'm so sorry, no. Yeah, I'm sorry that I let you down.
Şimdi dışarıda yağmur yağmaya başladığı için kızlardan birinin odasına geldik. Burada devam ediyoruz.
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Uh, oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you. Doing forever in a minute. That summer night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like, ooh. I knew it.
Yani bugün bir de gençler hava o kadar güzeldi ki böyle güneşliydi, sıcaktı. Ama işte Antalya mıdır nedir burası, ne olacağı hiç belli olmuyor biliyor musunuz? Antalya'da da hava hep böyledir. Sabah güneşli, akşam yağmurlu. Sonra bir akşam fırtına kopar, diğer gün denize girersin falan. Ah Antalya'm, özledim seni. Her neyse, şimdi benim yediklerim tabii bana yetmedi. Ee, ben normal bir insan gibi yedim yemediğim için. <laughs> Şimdi pub'a gidiyorum. Army Pub'daymış. Ee, bir de orada yiyeceğim. Ondan sonra da sanırım takımla e, yoğurt, frozen yogurt, yani donmuş yoğurt diyoruz. Burada bir tatlı çeşidi. Yani Türkiye'ye de geldi biliyorum. Türkiye'de de belki yemişsinizdir. Hani bizim bildiğimiz Türk yoğurdu değil de daha çok böyle tatlı gibi. Ee, şey gibi, dondurma gibi. Ee, bir yoğurt yemeye gideceğiz yani takımla. Ama ilk önce bir normal karnımı doyurmam lazım. O yüzden pub'a gidiyorum. Bu arada odama uğradım gördüğünüz gibi. Yağmurluğumu aldım çünkü yağmur yağıyor. Bir, bir akşam bir eğlenecektik ya, ondan oldu. Neyse yine güzeldi ya. Kısa ve öz bir şekilde hem ateşimizi yaktık hem e, odada eğlendik. Ama şimdi asıl olay yemek yemek. En önemlisi. Şimdi gidiyoruz.
I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh, na, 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 na.
Bir şey diyeceğim. Dünyanın en güzel şeyi bu. Ne bu? Tatlı patates. Türkiye'de yok bunlardan ama bileniniz bilir. Çok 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 güzel bir şey. Yani bilmeyenleriniz varsa diye göstereyim dedim. Şimdi öyle güzel bir şey gibi gözükmüyor ama gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi bunu yiyeceğim. What's up guys?
Whoa. What you call an icon living? Start a record label, Miss Bitch just did it. Nine long over five minutes. Whoa, we up too hot independent. Want to make a movie independent. Need new trucks independent. I need you to listen to the vision. All you verses hella dirty. I'm about to clean them in the kitchen. And we making money by the minute. I'm about to do it way different. I am just an icon living. I am just an icon living. I am not a lion, I'm a menace. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. Stretcher. I am here and I'm still flexing. I am just an icon living. Start a record label, Miss Bitch, just did it. Whoa, I stop over five minutes. Whoa, we are so hot in the business. Eyes first was before the award show. Icon tatted on my torso. Me and Lloyd dipping in the Porsche, so what? I ain't even taking on tour, so what? Uh, down. Last girl signed a divorce, so what? Now focus on me about to all blow up. Just trying to make the whole crowd go nuts. What? Look. We don't know no one like you. Gold grills and you dance like Michael. No eyes, misfits, no tight.
Evet, um, sanırım bu vlogu burada bitireceğim çünkü um, gün bitti sayılır. Bilmiyorum, bence güzel oldu. Böyle küçük bir vlog çıkardım yaklaşık üç dört saat içinde. O yüzden bence bayağı güzel oldu yani. Neden olmasın? Çek at çek at diyordunuz. Ben de çektim, atıyorum. Hadi bakalım. Um, ama evet, videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bye.
<laughs> Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.
Why you gotta fight with me at Cheesecake? You know I love to go there. Say I'm acting light skinned, I can't take you nowhere. This a place for families that drive Camrys and go to Disney. Don't make me get you back. I say bounce that shit like whoa. Yeah, bounce that shit like whoa.